Ha, Discord çöktü zaten ya.
Baştan girek mi? En baştaki şarkıya. Hey. Denedim kaçıncı yol, hedefim başarı yok. Hip hop'u aşılıyorum, kanınıza karışıyor. Zamanla alışıyor, insanlar kaşınıyor. Kimisi barışıyor, kimisi savaşıyor. Benimki rap, senin pop dediğin paçalı don. Bir günde üstüne çıkacağım bebek, kaçarı yok. Severim kaşarı çok ama yapışıyor. Yavaştan uzaklaş, gereksiz araşıyoruz. Elimde mikrofonla dolaşıyorum, şehir şehir tanıyorum. Yeni yüzler tadıyorum keyifleri. Nasılmış bakıyorum kafalara, derin temiz seviyorlar delirmeyi. Garip bir devirdeyiz. Yo, kara göründü kursağımda insaf. Burada iş bir korsan, flexle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeterli mi? Temeli benim o diline gözüne yeterim itile bekine çekine bu benim adımı karala parama katını buladı kanama bokuna batalım acaba kalıbın adımı kalıbı olamaz edebi bilemez acama rapimi dilime takarım aga bir takımı kuralım. Kimine göre bir tarama bu dilim önümü terimi dilimi biledim. Belimi dolama benimi denedi kalemi kıramaz acaba geride birini bırakıp arama tana bakala bakalım arada paramı lafalı kafalı çabala bakalım hadi bir bak lan. Ve ben nokta haklısın ya. Tuğkan abi mi geldi? Bizim Hande Yener kodlu, ödenecek bir bedel yok, kapında köpek gezer. Keder topla haline bak, üzüntünden eter. Devir benim devir senin, seyir atalım terin benim. Senin demir çelik benim sağlamaz bir kemir. Rapim tetik çeki flow zengin olur cebim. Rap müzik ergenlerinse. Tattım küçük yaşımda gedoyu. Şimdi ise giyinmiyorum eski günlerdeki gibi defolu. Zar zor dinletmiştim bir şirkete demomu. Şimdi ise flex diyorlar, bizi seç ne olur. Eskiden zordu hayat işi sonu muamma. Şimdi T V'deyim bir elimde kumanda. Tek derdim de B M X'te tur atmak. Şimdi X V oldu anneciğim duanla. Eskiden çekmecede tren yolu beklemek. Şimdi ise bu pisliği satırlara eklemek. Eskiden tepe üstü dedin önü breakdance. Şimdi ise yer bulursan konserimden bilet kap. Kabul et camianız bu işi küçümsedi. Biz milyonluk olmak için topladık küçü beşi. Ne zordu eskiden hayal etmek bugünleri. Chat hazır mısın? Hey hey.
Yeah!
Kara göründü, kursağımda insaf. Burada hiçbir korsan benimle iflah olmaz. Acaba kimsin, kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeterli mi? Temeli benim o diline gözüne yeterim itile bekini çekini bu benim adımı karala parama katını buladı kanama bokuna batalım acaba kalıbın adamı kılıbı olamaz ama rapimi dilime takarım. Aga bir takımı kuralım. Kimine göre bir tarama bu dilim ölümü dilimi dilimi biledim elimi belimi dolama bilimi denedi kalemi kıramaz acaba geride birini bırakıp arama tana bakala bakalım arada paramı lafalı kafalı çabala bakalım hadi bir bak lan. Bu müzik güç demek, elini çek sokayım piramit üçgeni. Deli benim benim işim zor olanı düş demek. Flex sana gelsin abi.